Selamun aleyküm. Bugün koyunların sayasını, yani damını kazmak için bir araya geldik biraderle. Müşküle ne yapacaksın?
Kemreleri keseceğiz.
Nasıl?
Eski paleti takıp keseceğiz. Ağaç keser gibi.
Vallahi değişik bir sistem yapacağız bakalım. Burayı inek damı yapacağız. Buraya bir düzenleme yapılacak. Kurbanlıklar buraya bağlanacak. Bu şekilde bu tahtaları çıkaracağız. Biraz sonra devamını getireceğiz videonun.
Selamun aleyküm. Bugün sayanın kazım günü. Kolay gelsin.
Kemre kesimi.
Çıktı.
İp takıldı palete. Ne oldu? Burayı kazacağız bugün.